Sen iyi bir insansın, çabalıyorsun. Tanrı şahidim ne kadar çok çabalıyorsun. Kırılan bir şeyi onarmak için, batan bir gemiyi yüzdürmek için, solan bir çiçeği canlandırmak için. Elinden gelen her şeyi yapıyorsun, alttan alıyorsun, anlamaya çalışıyorsun, zor bir gün geçiriyor diyorsun, aslında böyle demek istemedi diyorsun. Bir şans daha verirsem bu kez farklı olacak diyorsun. Sen bir tarafı inşa ederken o diğer tarafı yıkıyor. Sen yaraları sarmaya çalışırken o yeni yaralar açıyor. Sen suyu boşaltırken o teknenin altına yeni delikler açıyor. Ve bir gün kürek çekmekten yorulmuş kollarınla, uykusuzluktan ağırlaşmış gözlerinle ve anlaşılmaktan umudunu kesmiş kalbinle kendine soruyorsun. Neden hala çabalıyorum? Eğer bu hissin neye benzediğini biliyorsan doğru yerdesin. Çünkü sana bugüne kadar anlatılan en büyük ve en tehlikeli yalanlardan birini yıkmak üzereyiz. O yalanın adı. Asla pes etme. Bize hep bu öğretildi, değil mi? Savaş, dayan, mücadele et. Ama kimse bize ne zaman savaşı bırakıp kendi ruh sağlığımızı, kendi huzurumuzu, kendi geleceğimizi kurtarmak için o savaş alanından uzaklaşmamız gerektiğini söylemedi. Büyük düşünür Carl Jung'un dediği gibi, vizyonun ancak kendi kalbine baktığında berraklaşır. Dışarıya bakan rüya görür, içeriye bakan uyanır. Bu video dışarıya, yani o toksik insana bakmayı bırakıp kendi içine dönme ve uyanma rehberin olacak. Sana ne zaman uzaklaşman gerektiğini söyleyen işaretleri, bahanelerin arkasına saklanmayı bırakıp gerçeği nasıl göreceğini ve en önemlisi gitmek eyleminden korkmak yerine onu hayatının en güçlü adımı olarak nasıl atacağını anlatacağız. Hazırsan seni tüketen o zincirleri kırmanın ilk adımıyla başlayalım. 1. Bölüm: Enerji vampirleri. Ruhunu tüketen o görünmez sızıntı. Bir ilişkideki en net kırmızı bayrak kelimelerle ifade edilmez. O, bedeninle ve ruhunla hissettiğin bir şeydir. Kendine sadece şu soruyu sor. O insanla vakit geçirdikten sonra kendini nasıl hissediyorsun? Daha enerjik, daha ilham almış, daha mutlu mu? Yoksa tükenmiş, ağırlaşmış, sanki içindeki bütün yaşam sevinci çekilmiş gibi mi? Eğer cevabın ikincisi ise bir enerji vampiriyle karşı karşıya olabilirsin.
Enerji vampirleri, kanını emen mitolojik yaratıklar değildir. Onlar, senin dikkatini, empatini, zamanını ve duygusal enerjini emen insanlardır. Onlarla yapılan bir sohbet, sohbet gibi değil bir sorgu veya bir şikayet listesi gibidir. Sen kendi başarınla ilgili bir şey anlatırsın, onlar lafı hemen kendi dertlerine getirir. Sen bir çözüm önerirsin, onlar o çözümün neden işe yaramayacağına dair 10 tane sebep bulur. Sen mutlu olduğunda senin mutluluğunu küçümser veya kendi mutsuzluklarıyla gölgelerler. Onlar çözüm istemezler. Onlar ilgi isterler. Onlar senin enerjini isterler. Bu durumu fark etmenin ilk adımı dürüst bir gözlemdir. Bahaneleri bir kenara bırak. Ama aslında iyi biridir demeyi bırak. Sadece hislerine odaklan. Bu kişi hayatına ne katıyor ve senden ne götürüyor? Bu bir sızıntı gibidir. Sen farkında bile olmadan, ruhunun enerjisi damla damla o sızıntıdan akar gider. Günün sonunda neden yorgun olduğunu, neden hiçbir şeyden keyif almadığını anlamazsın. Cevap basit, çünkü enerjin çalınmıştır. Toksik ilişkilerden özgürleşmenin ilk adımı bu sızıntıyı fark etmektir. Kimin ve neyin senin enerjini tükettiğini dürüstçe tespit etmektir. Ama fark etmek kolay olan kısımdır. Zor olan soru şudur. Madem enerjini çaldığını biliyorsun, neden hala o teknede kalmaya, o delikleri kapatmaya çalışıyorsun? Cevap, sandığından çok daha derinlerde olabilir. Ve bu cevabı bulmak, seni özgürlüğe götürecek ikinci anahtardır. İkinci bölüm. Değişir diye beklemek. Potansiyel tuzağı. O teknede neden kaldığını açıklayan en yaygın ve en masum görünen sebep şudur. Umut. Onun değişeceğine dair umut. Sana tanıdık geliyor mu? Arada bir o eski haline döndüğü anlar oluyor. O ilk tanıdığın, sevdiğin, komik, ilgili insana. Sadece kısacık bir anlığına. Ve o kısacık an senin için haftalarca, aylarca süren kötü davranışları unutmaya yetiyor. O ana tutunuyorsun. O anı kanıt olarak kullanıyorsun. İşte bak, aslında içinde iyi biri var. Sadece ortaya çıkarması gerekiyor diyorsun. Bu, kurumuş bir limondan su sıkmaya çalışmak gibidir.
Bütün gücünle sıkarsın, avuçların acır, tırnakların kırılır ve sonunda belki bir damla su çıkar. Sen o bir damlaya bakıp, işte başardım, içinde hala su var dersin. Ama harcadığın emeğe, kaybettiğin enerjiye değdi mi? O bir damla senin susuzluğunu giderdi mi? Enerjisi yüksek insanlar şunu anlamıştır. Sen birini değiştiremezsin. Bir insan sadece ve sadece kendisi isterse değişir. Senin sevgin, senin fedakarlığın, senin çaban birini değiştirmeye yetmez. Hatta tam tersi, sen çabaladıkça onun değişmesi için hiçbir sebebi kalmaz. Çünkü ne yaparsa yapsın, senin orada kalacağını bilir. Aslında sen karşındaki insana aşık değilsin. Sen onun potansiyeline aşıksın. Kafanda yarattığın o bir gün olabileceği versiyonuna aşıksın. Ama şu an karşında duran gerçekliğe değil. Jung buna benzer bir durumu, bir insanın kendi tamamlanmamış parçalarını başkasına yansıtması olarak açıklar. Belki de sen kendi içindeki iyileştirme gücünü, kendi potansiyelini ona yansıtıyor ve onu iyileştirerek aslında kendini iyileştirmeye çalışıyorsun. Ama bu bir yanılsamadır. Ve bu yanılsama senin yıllarını, enerjini ve öz saygını çalar. Uzaklaşma zamanının geldiğini gösteren en net işaretlerden biri, o kişinin kim olduğu yerine kim olabileceğine odaklandığını fark ettiğin andır. Gerçekle yüzleş, potansiyelle değil, şu anki gerçekle ve kendine sor. Bu gerçeklik içinde bir ömür geçirebilir miyim? 3. Bölüm. Kurtarıcı rolü. Onu kurtaramazsın, kendini boğarsın. Belki de senin durumun umut etmek değil. Belki sen gerçeği görüyorsun. Onun değişmeyeceğini biliyorsun. Ama yine de gitmiyorsun. Çünkü kendine şunu söylüyorsun. Eğer ben gidersem o ne yapar? O mahvolur. Ona benden başka kimse katlanmaz. Bana ihtiyacı var. Tebrikler. Kendine bir kurtarıcı rolü biçtin. Bu, en asil görünen ama en yıkıcı tuzaklardan biridir. Çünkü bu rolü oynarken farkında olmadan iki hayatı birden mahvedersin. Hem onunkini hem kendininkini.
Sen onun hatalarının sonuçlarını üstlendikçe o asla ders almaz. Sen onun arkasını topladıkça o asla sorumluluk öğrenmez. Sen onun için bir can simidi oldukça o asla kendi başına yüzmeyi denemez. Onu kurtardığını sanırken aslında onun dibe batışını erteliyorsun ve bu süreçte o seni de aşağı çekiyor. Tekne metaforumuzu hatırla. Sen teknedeki suyu boşaltıyorsun. Ama kurtarıcı rolündeki sen sadece suyu boşaltmakla kalmıyorsun. Aynı zamanda teknenin altındaki delikleri açan kişiye merak etme. Sen delik açmaya devam et. Ben nasılsa suyu boşaltırım diyorsun. Bu delilik değil de nedir? Hiç kimseyi kurtarmak senin görevin değil. Senin görevin sadece ve sadece kendi ruhunu kurtarmaktır. Bu bencillik değildir. Bu en temel varoluşsal sorumluluktur. Sen kendi geminin kaptanısın. Başka bir gemi batıyor diye kendi gemini de onun üzerine sürüp batıramazsın. Yapabileceğin en fazla şey ona bir can simidi atmaktır. Ama o simide tutunup tutunmamak onun kendi kararıdır. Sen gemine atlayıp onu kurtarmaya çalışırsan ikiniz birden boğulursunuz. Bu kurtarıcı rolü genellikle bizim en derin yaralarımızdan beslenir. Belki de değerli hissetmek için ihtiyaç duyulmaya ihtiyacın vardır. Belki de kendi hayatının kontrolünü elinde tutamadığın için başkasının hayatını kontrol ederek bir güç yanılsaması yaşıyorsundur. Sebebi ne olursa olsun sonuç aynıdır. Bu rol seni tüketir. Uzaklaşma zamanı, kendini bir başkasının mutluluğundan veya ayakta kalmasından sorumlu hissettiğini fark ettiğin andır. O sorumluluğu yere bıraktığın an, omuzlarından koca bir dağın kalktığını hissedeceksin. Unutma, herkes kendi hayatından sorumludur. Sen de ve senin ilk sorumluluğun kendine karşıdır. 4. Bölüm. Yalnızlık korkusu. En büyük hapishanen. Belki umut etmiyorsun. Kurtarıcı rolü de oynamıyorsun. O ilişkinin sana ne kadar zarar verdiğini net bir şekilde görüyorsun. Ama kapıyı çarpıp gidemiyorsun. Çünkü kapının ardındaki o sessizlik seni dehşete düşürüyor. Yalnız kalma korkusu. Bu, insanoğlunun en ilkel korkularından biridir. O kadar güçlüdür ki, sırf ondan kaçmak için bize zarar verdiğini bile bile zehirli bir ilişkiye, mutsuz bir eve, sahte bir arkadaşlığa tutunuruz.
Tanıdık bir cehennem, bilinmez bir cennetten daha güvenli gelir. Kendine dürüstçe sor. O gittiğinde ne olmasından korkuyorsun? Onsuz yapamam derken aslında neyi kastediyorsun? Finansal olarak mı ayakta kalamazsın? Sosyal çevreni mi kaybedersin? Yoksa sadece cumartesi akşamları tek başına kalma düşüncesi mi seni korkutuyor? Bu korku senin hapishanen. Toksik insansa o hapishanenin gardiyanı. Sen o korkuyu yenmediğin sürece gardiyanın sana kapıyı açmasına asla ihtiyacın olmaz. Çünkü sen zaten kendi parmaklıklarını kendin yaratıyorsun. Enerjisi yüksek ve özgür insanlar, yalnızlığın bir ceza değil, bir armağan olabileceğini keşfetmişlerdir. O sessiz anlar, başkalarının gürültüsünden arınıp kendi sesini duyduğun anlardır. Kendi isteklerini, kendi hayallerini, kendi kimliğini yeniden keşfettiğin o kutsal zamanlardır. Jung'un bireyleşme dediği o, kendini gerçekleştirme yolculuğu tam da bu yalnızlıkta başlar. Başkalarının beklentilerinden ve tanımlarından sıyrılıp ben kimim sorusuna kendi cevabını verdiğin yerdir orası. Yalnız kalmaktan korktuğun sürece her zaman enerjini emen, sana kötü davranan insanlara muhtaç kalacaksın. Çünkü hiç kimse olmasındansa o olsun diyeceksin. Bu, kendini en ucuza sattığın pazarlıktır. Uzaklaşma zamanı, o zehirli ilişkinin acısının, yalnız kalma korkusunun acısından daha ağır basmaya başladığı andır. O an geldiğinde anlarsın ki, en kötü yalnızlık, sana kendini yalnız hissettiren birinin yanındayken yaşanan yalnızlıktır. O kapıyı açmaktan korkma. Ardında bir boşluk yok. Ardında bugüne kadar tanışmayı hep ertelediğin en önemli insan var. Kendin. 5. Bölüm. Sınır çizememek. Hayır diyememenin bedeli. Artık neden kaldığını anlıyorsun. Umut, kurtarıcılık rolü, yalnızlık korkusu. Ama tüm bunların temelinde yatan daha pratik bir sorun var. Hayır diyememek. Sınırlarının nerede başlayıp nerede bittiğini bilmemek. Toksik bir insan, sınırları olmayan bir ülkeyi işgal eden bir ordu gibidir. Eğer sen sınırlarına askerlerini dikmezsen, o bütün topraklarını ele geçirene kadar ilerler. Bir düşün. Şu an konuşmak istemiyorum demek yerine, saatlerce onun dertlerini dinlediğin oldu mu? Bu bana doğru gelmiyor demek yerine, onun manipülasyonuna boyun eğdiğin oldu mu?
Bana bu şekilde davranamazsın demek yerine saygısızlığı sineye çektiğin oldu mu? Her evet dediğinde kendine hayır demiş olursun. Onun ihtiyaçlarına evet derken kendi ruh sağlığına hayır dersin. Onun dramasına evet derken kendi huzuruna hayır dersin. Sınır çizmek bir duvar örmek değildir. Kaba olmak değildir. Bencil olmak değildir. Sınır çizmek kendine ve karşındakine, benim alanım burası, seninki de orası demektir. Bu, sağlıklı her ilişkinin temelidir. Enerjisi yüksek insan, sınırlarını bir sanat gibi çizer. Net, kararlı ama şefkatlidir. Peki neden hayır diyemiyorsun? Çünkü çatışmadan korkuyorsun. Karşındakinin öfkelenmesinden, hayal kırıklığına uğramasından, seni terk etmesinden korkuyorsun. Toksik insan bunu çok iyi bilir. Ve senin bu korkunu sana karşı en büyük silah olarak kullanır. Sen hayır demeye yeltendiğin an ya öfke krizine girer ya da kurbanı oynar. Ve sen o çatışmadan kaçmak için yine geri adım atar, yine evet dersin. Bu bir kısır döngüdür. Ve bu döngü sadece ve sadece senin kararlı bir şekilde hayır demenle kırılır. Evet, ilk başta çatışma çıkacak. Belki kıyamet kopacak. Ama o fırtına dindikten sonra karşıdaki insan mesajı alacak. Bu sınır aşılamaz. Sınırlarına saygı duymayı öğrenenler kalır, öğrenemeyenler ise gider. Her iki durumda da sen kazanırsın. Uzaklaşma zamanının geldiğini gösteren en acı verici işaret, kendi ihtiyaçlarını ve duygularını sürekli olarak bir başkasınınkilerin arkasına koyduğunu fark ettiğin andır. Artık kendi ihtiyaçlarına evet deme zamanı geldi. Bu, başkalarına söyleyeceğin en güçlü hayır olacak. 6. Bölüm. Gaslighting. Kendi akıl sağlığını sorgulatan sis perdesi. Belki de en tehlikeli, en sinsi dinamik budur. Çünkü bu, doğrudan senin zihnine yapılan bir saldırıdır. Hiçbir tartışmanın sonunda, acaba ben mi abartıyorum? Belki de sorun bendedir. Galiba ben deliyim derken buldun mu kendini? Sen onun incitici bir sözünü dile getirirsin, o sana, ben öyle bir şey demedim, sen yanlış hatırlıyorsun der. Sen onun bir davranışından duyduğun rahatsızlığı söylersin. O sana aşırı hassassın, her şeyi üzerine alınıyorsun der. Sen apaçık ortada olan bir gerçeği söylersin, o sana öyle bir özgüvenle yalan söyler ki, kendi hafızandan, kendi algından şüphe etmeye başlarsın.
Bunun bir adı var. Gaslighting. Adını eski bir filmden alır. Filmde bir adam, karısını deli olduğuna ikna etmek için evdeki gaz lambasının ışığını her gün azar azar kısar. Kadın ışık neden daha az diye sorduğunda adam, "Hayır canım, sana öyle geliyor, ışık aynı" der. Zamanla kadın kendi algısına olan güvenini tamamen yitirir ve delirdiğine inanır. Toksik insanlar, özellikle narsistler, bu tekniğin ustasıdır. Senin gerçekliğini çarpıtır, duygularını geçersiz kılar ve seni kendi aklından şüphe ettirerek kontrolü tamamen ele alırlar. Bu, yoğun bir sisin içinde yolunu bulmaya çalışmak gibidir. Ne yöne gideceğini bilemezsin. Kendi iç pusulanın bozulduğunu hissedersin. Özgüvenin yerle bir olur. Karar verme yeteneğini kaybedersin. Çünkü artık kendi yargılarına güvenemezsin. Uzaklaşma zamanının geldiğini gösteren en alarm verici işaret budur. Kendi akıl sağlığından şüphe etmeye başladığın an. Eğer bir ilişki sürekli olarak seni kendini sorgulatan, neyin gerçek, neyin hayal olduğunu karıştıran bir yere getirdiyse, orası senin için güvenli bir yer değildir. Bu sisten çıkmanın tek yolu, dışarıdan bir gözden, bir arkadaştan, bir terapistten destek almaktır. Senin gerçekliğini onaylayacak, hayır, sen deli değilsin, yaşadıkların gerçek diyecek birine ihtiyacın var. Ve en önemlisi, kendi içgüdülerine yeniden güvenmeyi öğrenmelisin. Eğer bir şey sana yanlış geliyorsa, yanlıştır. Bırak o, senin aşırı hassas olduğunu söylemeye devam etsin. Senin hassasiyetin değil, onun davranışları sorunlu. Bu gerçeğe tutunduğun an, sis perdesi aralanmaya başlar. 7. Bölüm. Gitmek bir son değil, bir başlangıçtır. Tüm bu işaretleri gördün. Enerjinin nasıl çekildiğini, potansiyel tuzağını, kurtarıcı rolünü, yalnızlık korkunu, sınırsızlığını ve zihninin nasıl bulandırıldığını. Artık biliyorsun, uzaklaşma zamanı geldi. Ama içinde bir ses hala direniyor. Peki ya sonra diyor. Ya pişman olursam, ya onsuz bir hayat daha kötüyse?
Şimdi sana en büyük sırrı vereceğim. Gitmek bir hikayeyi bitirmek değildir. Gitmek, kendi hikayeni yazmaya başlamaktır. Evet, ilk başta zor olacak. Bir boşluk hissedeceksin. Yıllardır taşıdığın o ağır yüke, o drama ve kaosa o kadar alışmışsın ki, onlarsız bir hayat tuhaf gelecek. Buna travma bağı denir. Bize zarar veren şeye bile bağlanırız. Ama o ilk zorlu haftalar geçtikten sonra, bir sabah uyandığında inanılmaz bir şey fark edeceksin. Hafiflik. Omuzlarında artık dünyayı taşımıyorsun. Zihninde sürekli bir sonraki kavgayı, bir sonraki dramayı planlamıyorsun. Miden endişeyle kasılmıyor. Özgürsün. Uzaklaşmak bir kayıp değil, bir kazançtır. Neleri mi kazanırsın? Enerjini geri kazanırsın. Artık başkasının deliklerini kapatmakla değil, kendi yelkenlerini rüzgarla doldurmakla meşgulsün. Kendine saygını geri kazanırsın. Sınırlarını çizen, kendine değer veren bir birey olduğunu yeniden hatırlarsın. Netliğini geri kazanırsın. Sis dağılmıştır. Artık kendi kararlarını kendi iç sesine güvenerek verebilirsin. Hayallerini geri kazanırsın. Artık enerjini ve zamanını o toksik ilişkiyi ayakta tutmaya harcamadığın için yarım bıraktığın o resme, gitmek istediğin o seyahate, öğrenmek istediğin o yeni şeye ayırabilirsin. Uzaklaşmak, pes etmek değildir. Uzaklaşmak, benim ruh sağlığım, benim huzurum, benim geleceğim bu kaostan daha değerli demektir. Bu, kendine verebileceğin en büyük hediyedir. Teknen batıyordu. Ve sen cesur bir kararla o batan tekneden atlayıp kendi başına yüzmeyi seçtin. Evet, su ilk başta soğuk gelebilir. Ama ileride seni bekleyen sağlam bir kara parçası var. Adı senin yeni hayatın. Yüzmeye başla, arkana bakma. Bu yolculuk cesaret gerektirir. Ve biliyorum ki sen cesursun. Şimdi yorumlar kısmında senin cesaretini görmek istiyorum. Bu anlattığım işaretlerden hangisi kalbine bir ok gibi saplandı? Hangisini okuduğunda işte bu benim hikayem dedin. Dürüstçe paylaş. Çünkü yazdığın o tek bir cümle, aynı cehennemi yaşayan başka bir ruha yalnız olmadığını hissettirebilir. Ve kendine bugün bir söz ver. Uzaklaşmak için değil, sadece kendini seçmek için bugün atacağın küçücük bir adım ne olacak? Belki sadece bir sınırını belirlemek. Belki bir arkadaşını arayıp ben iyi değilim demek. Belki de 10 dakika yalnız kalıp kendi sesini dinlemek.
Bu uyanış yolculuğunda yalnız yürümek zorunda değilsin. Kendini yeniden inşa etme serüveninde sana rehberlik edecek daha fazla içerik için kanala abone ol ve o zile dokunarak ailemize katıl. Ve asla unutma. Bazen en uzağa gitmek kendine en çok yaklaşmaktır.